الذين إذا أصابتهم مصيبة إنا لله وإنا إليه راجعون. Sadakallahul azim. Değerli Hazirun, 6. ayette şöyle buyuruyor Rabbimiz. Onlar ki, yani biz Müslümanız elhamdülillah, inanıyoruz, iman ediyoruz. Yaşam dünyadan ibaret değil tabii ki. Bu dünyanın ahireti var. Ahirete de iman ediyoruz. Ahiret bu dünyada yaptıklarımızın karşılığını göreceğimiz yer. Rabbim 156. ayetinde Bakara suresinin onlar ki, yani Müslümanlar ki başlarına bir musibet, bir ölüm gibi durum geldiği zaman derler ki diyor, Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz derler diyor Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'in ayetinde Bakara suresi. Biz Allah'tan geldik, buna inanıyoruz. Allah'a döneceğiz, dünyada baki değiliz. Dünya fani, ahiret baki. Taksiratını affeylesin. Değerli kardeşlerim, şimdi ben sizlere soruyorum. Bu dünyadan ahiret alemine irtihal eden merhum Erol kardeşimize dünyaya ve ahirete müteallik hak ve hukukunuzu helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Cenab-ı Allah helalliğinizi kabul etsin, hepinizden razı olsun. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâibetül mevt. Sümme ileyna turcaun. İlahi ya Rabbel alemin. Duamıza el açıp amin deme lütfunda bulunan bu kardeşlerimizin amellerini makbul, niyetlerini kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bugün aramızdan ayrılıp ebedi aleme irtihal eden Erol kardeşimize rahmetin ile muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, kendisinin kıyamet gününe kadarki istirahatgahı olan kabiri geniş eyle. Kabirde münker ve nekirin okunan Kur'an'ın kabul ve makbul olması için, Allah rızası için Lillahi Teala Fatiha. Allah rahmet.